Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Harun kardeşimizle bugün beraberiz. Ona birkaç tane sorumuz olacak köyümüzle ilgili. Kardeşim Harun, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk, teşekkür ederim bu özel günde beni davet ettiğin için. Allah razı olsun. Biz de böyle oturduk, biraz köyden muhabbet açıldı. Sizin de işte önemli sorunlarınızla birlikte köyümüzden biraz bahsedeceğiz.
Evet Harun hocam. Tekrar hoş geldiniz hocam. Hocam, köyümüz nasıl kuruldu ve kurucusu kimlerdir?
Tabii köyümüzün büyüklerimiz daha iyi bilir. Ben biraz yani üstünkörü olarak bahsedeceğim bildiğim kadarıyla. Şimdi köylerimiz, yani köyümüz değil, bütün köylerimiz de Anadolu coğrafyasında, özellikle Mezopotamya coğrafyasında, Mezopotamya coğrafyası kadim bir coğrafya olduğu için dolayısıyla buralarda çok savaşlar olmuştur. Savaşların neticesinde de tabii göçler başlamıştır. Bu göçlerin neticesinde de işte neticelerinden bir tanesi de bizim köyümüzdür. Rahmetli, biz büyüklerimizin çoğunluğundan öğrendiğimiz kadarıyla, ki muhtemelen de doğrudur, rahmetli Hacı Avdel diye bir köylümüz var, bir büyüğümüz var. Onun bizim köyü kurduğunu biz biliyoruz. Köyümüzün ismi, Kürtçe ismi Karenevi'dir. Türkçe ismi de Özveren Köyü'dür. Tam tarihini bilmemekle birlikte bizim yan köyümüz var, Cumaçay. Yanlış hatırlamıyorsam 1921'lerde tarih gösteriliyor. Takriben bizim köyümüz de Karenevi köyümüz de bu yıllara denk gelmektedir. Bu vakitlerde kurulmuştur. Tabii büyüklerimiz, onlara sorsak onlar biraz daha bu söylemiş olduğum bu bilgilerin bir tık daha ilerisini, belki bir iki adım ilerisini güzel bir şekilde daha anlatabilirler. Biz de sadece bu anlattığımız bilgiler kulaktan duyma, yani büyüklerimizin ağzından duyduğumuz şeylerdir. Bu şekilde ben de size şey yapıyorum, aktarıyorum.
Evet hocam, teşekkür ederim. Hocam, köyümüzde kaç tane kabile var ya da eskiden kaç haneydi, şu anda kaç hane?
Evet.
Onunla birkaç tane sorumuz olacaktı hocam.
Şimdi köyümüz, ilk soruyu bir daha alabilir miyim?
Hocam, Evet, eskiden kaç haneydi ya da şu anda kaç kabile var?
Kaç hane mi? Evet, şimdi kabileden başlasak köyümüzde şu an Kürtçe olarak söyleyeyim. Eska kabilesi var, Resoya var diyeceğimiz, Udula var, Tozoya var, Heciya var, Şeyina var. Belki Tozu'ya eğer atladıysam onlar var. Alo'ya var yine. Birkaç kabilemiz var böyle. Tabii ayrı olduğuna bakmayın. Hepsi de aslında birbirini çok sever. Hepsi de kıymetli insanlardır. Hepsi de kardeş gibi yaşayar, hani hayatını sürdürürler. Kabileden ziyade isim, yani soy isim olarak eğer nitelendirirsek İktular var bizim köyümüzde. Yeller var, işte İganlar var. Sonradan Medetoğlu diye bizim bir abilerimiz işte o ismi şey yaptı, soy ismi aldılar. Ondan sonra Yalvaçlar var, İnciler var, İganlar var dediğimiz gibi, Yakutlar var, Yalvaçlar var. Efendime söyleyeyim, İncileri yine söyledik, Akbaşları söyledik. Yani eğer atladığım soyad, yani soyadını atladığım kişiler varsa yani kusurumu yani hor görmesinler lütfen. Bu şekildedir yani. Eskiden nüfusu ise tabii büyüklerimizin söylediğine göre nüfus epey kalabalıktı. Yani 150 belki de daha fazla, 200 de olabilir. Yani 200 söyleyenler de var, 150 söyleyenler de var. Hane olarak söylüyorum ben bunu. Nüfusu belki yani 350, 400, belki de 500 civarında bu sayıda nüfusları var. Tabii günümüze eğer kıyas edersek nüfusta bir düşüş oldu. Hanede bir düşüş oldu. Birkaç sene öncesine kadar bu düşüşler devam etti. Çeşitli nedenlerden dolayı başta işsizlik, geçim kaynağı, yani geçim derdi vesaire gibi şeyler olmak üzere çeşitli sebeplerden dolayı göçler başladı. Ta ki 2010 yıllarına kadar. 2010 yılından sonra bir duraklama başladı. 2010 yılından sonra tekrar kentten bu sefer köye bir geri dönüşler başladı. Az sayıda da olsa başladı. Günümüzde ise bu %60'lara falan doğru gidiyor. İnsanlarımız bunun göçe geri dönenler daha çok emekli kesim olduğunu kabul ediyoruz ki öylelerde zaten. Genç kesim biraz daha çalışan bir kesim olduğu için daha çok işte dediğimiz gibi emekli kesim köye geri dönmüş durumda. Bu geri dönüşler halen de yani artarak devam ediyor.
Evet hocam, teşekkür ederim. Hocam, Köyün geçim kaynağı nasıldır? Neler yapıyor? Şu andaki halk neyle geçiniyor? Nasıl geçiniyor?
Evet.
Muhtarı kim? Bir dernek, köye ait bir dernek var mı?
Evet. Şimdi köyümüzün geçim kaynağı, bizim köyümüz Doğu Anadolu'da olduğu için Doğu Anadolu bölgesinde yöremizde hayvancılık daha çok ön plandadır. Dolayısıyla bizim köyümüzde de hayvancılık vardır ağırlıklı olarak. Tabii işte ekim şeyleri vardır. Ot biçmedir, işte buğdaydır, yulaftır vesaire gibi şeyler vardır. Daha çok bizim köyde bir şey oldu. Biraz büyükbaş hayvancılığa yönelme oldu, biraz küçükbaş hayvancılığa yönelme oldu. Şu an hayvancılıkla asıl şeyi düşünürsek, söylersek hayvancılıktır. Hayvancılıkta da tabii çeşitli yerlerde bir azalma söz konusu. Yine aynı şekilde bizim köyde de belki nüfusa paralel olarak çalışan kesim olarak şehre göç ettikleri için ve yaşlılar, emekliler köyde olduğu için biraz da hayvancılık azalmış durumda ama az da olsa şu an devam etmektedir. Köyümüzün muhtarı iki dönemdir şu an kendisi benim dayım olur. Mustafa Yalvaç iki dönemdir muhtarlık görevini sürdürmektedir. Kendisine buradan selamlıyorum, ellerinden öperim. Güzel çalışmaları da var. Bu sene de yine çalışmaların üzerine yine bir çalışma koyarak köyümüzün altyapısını, giderini şu an yapıyor. Kendisine teşekkür ediyorum köyümüzün adına. Bizim bir de derneğimiz var tabii. En kıymetlisi de odur. Belki de bütün köylülerimizi, dağılmış olan bütün köylülerimizin manevi anlamda dağılmış olan bütün köylülerimizi bir araya toplayan kıymetli bir derneğimiz var ve bir de yine aynı şekilde kıymetli bir dernek başkanımız var. Sayın Abdurrahman Yel abi, kendisi iş adamıdır. Şu an Beşiktaş'ta ikamet ediyor. Ve orada yine dükkanları var. Ticaretle uğraşıyor. Kuyumcudur kendisi. 2012 yılında eğer yanlış hatırlamıyorsam 2012 yılında geldi. Bir öncülük etti, bir abilik yaptı, bir büyüklük yani şey yaptı, tasladı. Tasladı dediysem biraz hani yanlış olabilir. Büyüklük örneği gösterdi daha doğrusu.
Evet.
Yaşı genç olmasına rağmen. Ya biz neden dağıldık? Neden bu durumdayız? Bütün köylerimiz neden dağılmış durumda? Her birimizi, bütün köylerimizi bir araya toplayarak Ağrı Özveren Köyü Derneği diye bir dernek kurdu.
Evet.
2 senede bir, eğer hani çok şey olmasa bile, her sene olmasa bile 2 senede bir güzel etkinlikler de oluyor. İnsanlarımızı işte dernek başkanımız bu şekilde de işte köylülerimizi bu şekilde mutlu etmenin yollarını da arıyor. Kendisine de ben teşekkür ediyorum köylerimiz adına. Bu şekilde de güzel bir şeyimiz var yani. Şanslı olduğumuz için, yani şanslıyız bu bir hani bunun gibi Abdurrahman Yel, Sayın Abdurrahman Yel gibi bir başkana sahip olduğumuz için. Bu şekilde de bir şeyimiz var yani. Derneğimiz var yani.
Evet hocam, teşekkür ederim. Biz de burada köy muhtarına, dernek başkanımıza selamlıyoruz. Bir de hocam yani anladığım kadarıyla bizim köy halkı çoğu batıya göç etmişler.
Evet.
Bu işle alakalı mı ya da bu farklı bir şey mi? Neden çoğu %80'i, %70'i buralara göç edilmiş?
Tabii dediğim gibi, az önce de söylemiş olduğum gibi bunun göçlerin çeşitli sebepleri vardır. Bütün her tarafta bu böyledir. E, tabii çok şükür yani çok böyle büyük ölçüde savaşlar değil de yani Cumhuriyet'ten bu yana, yani bu taraftan düşünürsek eğer e, çok şükür savaşlardan ziyade biraz işte geçim kaygısı vesaire, işte çiftçiliğin azalması ya da daha doğrusu üreticiden tüketiciye bir az şey artma olduğu için insanlarımız göç etmiştir İstanbul'a. Daha çok İstanbul'da vardır. Bunun da sebebi ise köyden ilk çıkan kişinin hangi şehri tercih ettiğine bağlıdır. İlk kişi işte İstanbul'u tercih ettiği için diğer insanlarımız da ben oraya gideyim, bir yabancılık çekmeyeyim, yabancılık kaygısını taşıyarak İstanbul'u tercih etmiştir. Daha sonraki dönemlerde ya İstanbul en büyük şehirlerimizden, Türkiye'mizin en büyük şehirlerinden bir tanesidir. Yani en büyüğüdür daha doğrusu. Bursa'da var, Ankara'da var, işte Antalya'da var, çeşitli İzmir'de var, şehirlerimiz var. İstanbul'dan ziyade başka diğer illere de göç etmişlerdi. İşte mesela bu Ankara var bir tanesi de en çok köylülerimizin bulunduğu il. Buraya göç etmişlerdir. Ama dediğim gibi bunun en temel sebebi geçim kaygısıdır yani.
Evet hocam.
Bazı genç çiftçilerimiz var. İşte bazı girişimlerde bulunuyorlar. Kendileri bu konuda da başarılı buluyorum ben. Öncelikle Fevzi abimiz var, Fevzi Yel. Şu an çok şükür yani şeyini kurmuş durumda. Gayet de başarılı yani. Tabii bu tür işler, çalışma işleri biraz çaba, gayrete, sabra bakıyor.
Sadece bir işe yönelmemek lazım. Ya ben hayvancılık yapıyorum, hayvancılıkla ben işte sadece işi götüreyim. Kaba tabirle söyleyeceksek sadece bu olmaz. Bunun yanında işte bir şeyleri de ekmek lazım. Mesela bizim köyümüzde tavsiye olarak eğer söylersek nacizane olarak patates de ekilebilir, çeşitli tahıl şeyleri vardır. Bunlar ekilebilir. Biz sadece ota, işte sadece bilmem yulafadır, buğdayadır yönelmemiz lazım yani. Diğer şeyleri de biz şansımızı, rızkımızı aramamız gerekiyor.
Evet hocam, teşekkür ederim. Hocam yani buradaki gençler, yani buradaki gençler derken yani göç edip de buraya gelenlere diyorum. Yani mesela evet, mesela gidip de bir tür şey yapabilirler, bir hayvancılık yapabilirler, bir şey ekip biçme yapabilirler.
Şehre gelenler.
Bunları mesela yapamazlar mı hocam? Yani tek bir mevsim çalışmamaları lazım.
Ben şu an kendim Çanakkale'de görev yapıyorum. Bir köyde görev yapıyorum. Bulunduğum yerdeki insanlar, ben diyebilirim ki 365 günü bir yılı toplarsak eğer, en fazla yani yağışlı günleri eğer hesaba katarsak 20 gün, bir ay en fazla boş dururlar. Öbür şekil yani belki adamlar sürekli çalışırlar yani. Sürekli ben rızkımı arayayım, şunu yapayım, bunu da yapayım. Hayvancılık yapıyorum. Bunun yanında işte başka meyve olabilir, bağ bahçe işleri olabilir. Bunları da yapayım. Ondan da ben oradan da ben rızkımı alayım gibi.
Yani hocam özür dilerim, lafınızı kestim. Yani diyorsunuz ki bizim batıdaki gençlerimiz gidip de yani yapsa yapar yani. Etse eder yani.
Evet, evet.
Öyle mi?
Evet, şu an ben ondan tam olarak ondan bahsetmek istedim. Yani onu vurgulayacaktım. Örnek vererek de ben yola çıktım. Şimdi buradaki insanlarımız bunu yapıyorsa ki Türkiye'miz de çok zengin bir konuma sahiptir. Matematiksel olarak düşünürsek dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yoktur. Hiçbir ülkede bulunmaz. Yani dört mevsim yaşayan hiçbir ülke bulamazsınız yeryüzünde.
Evet.
Konum itibariyle dediğimiz gibi işte Türkiye'miz güzel bir yerdedir. Biz bunu kalkıp e, doğudaki insanlarımız, az önce Fevzi abi örnek verdim. Bu kişi yapabiliyorsa, Zeki abimiz var, o yapabiliyorsa, bir iki kişi daha var. Onlar yapabiliyorsa bunlar da yapabilir. Batıdaki arkadaşlarımızı işte abilerimizi örnek gösterirsek bunlar yapabiliyorsa, çoğunlukla bu tür örnekler verdiğimiz zaman diyorlar ki işte ya işte doğu soğuktur, şudur budur dedi hani diyorlar, daha çok mazeret olarak bunu gösteriyorlar. Ama şimdi soğuğa dayanıklı olan şeyler vardır. Yani ürünler vardır. Soğuğa dayanıklı olmayan ürünler vardır. Ben de diyorum ki Soğuğa dayanıklı olarak neler vardır mesela? Üzüm mesela soğuğa dayanıklıdır. Yani o kadar böyle hani aşırı olmama kaydıyla hemen yanı başımızda şey var. Mesela Bitlis'te var bizim Ağrı'mıza yakın. Orada da mesela üzüm var. Bizim hemen yanı başımızda Kars Kağızman var. Bizim köye bir saat uzaklıkta. Tabii biraz alçakta olduğu için biraz sıcak olabilir ama biz araştırmıyoruz. Biz araştırarak hangi meyveler bizim köye olabilir? Biz ne yapabiliriz? Bizim rahat 4 ayımız köyde yani sıcak olarak geçiyor. E, bu dönemde patates olabilir, bu dönemde patlıcan olabilir. Bu dönemde yani bir sürü sebze sayabileceğimiz kadar yani bir sürü sayabileceğim bir sürü sebzeler var. Bunu yapabiliriz. En azından kalkıp da yani çarşıya gitmemize gerek duymadan o ihtiyaçlarımızı bu tarlada, bu bostandan biz sağlayabiliriz. Hatta daha ötesi kalkıp bunları ekip biçerek bunları satabiliriz de yani. Tek taraflı düşünmemek lazım. Sadece ben hayvancılık yapayım, para kazanayım böyle olmaz. Hayvan.
Bir de hocam herhalde, özür dilerim lafınızı kestim. Yani bildiğim kadarıyla oradaki topraklar daha verimli, daha güzel.
Evet, evet.
Doğru mudur hocam?
Bizim su yönünden biz çok şanslıyız. Bizim Evet, suyumuz çok var.
Sıkıntımız yok yani.
Bizim insanlarımız tabii aynı şekilde ağaca da önem vermesi lazım. Ağaç da dikmeleri lazım. Meyve ağaçları olur, normal diğer çam ağaçları olabilir. Bizim Tarım ve Köy İşleri Bakan yani şeyimiz var. Tarım ve Köy İşleri Bakanlığımız olsun, bilmem işte Ağrı'daki şey olsun. E, başvurduğumuz takdirde bütün gereken desteği de zaten yapıyorlar kendileri. Bu konuda da biz şey yapabiliriz, çeşitli çabalarda bulunabiliriz yani.
Hocam her yıl ben Ağrı'ya gidiyorum. Ben hocam şu çok dikkat ettim. Böyle Ağrı'ya baktığın zaman, şehire, merkeze baktığın zaman köy olsun, şehri olsun hep normal ağaç var. Yani hiçbir meyve ağacı olsun, sebze ağacı olsun, onu efendim söyleyeyim bir zeytin ağacı olsun. Yani bunlarda hiçbir tanesi yoktu. Bu neyden öyle, neyden kaynaklanıyor hocam?
Şimdi dediğimiz gibi bazı meyve ağaçları vardır. Bazıları işte soğuğa dayanıklı, bazıları dayanmıyor. Ama dediğimiz gibi dayanıklı olanları almamız lazım. Biz de biz e, bir de biz millet olarak biraz işte Doğu toplumu birazcık taklit etmeyi çok seviyoruz yani. Üretmeyi, farklılığı biz şey yapamıyoruz yani.
Sürekli o adam ne yaptıysa ben de onunkini yapayım. Farklı şeyler düşünemiyorlar. Ağrı merkezi düşünürsek yine esnaflar aynı şekilde taklitçiliğe çok şey yapıyorlar, özeniyorlar. Birbirlerine çok özeniyorlar. Birisi bir mekan açıyor. O da yani ben farklı bir mekana yöneleyim demek yerine o da kalkıp birisi tatlıcı açıyorsa o da tatlıcı açıyor. Birisi işte bir lokanta açıyorsa o da lokanta açıyor.
Yani özenti mi diyor bunlar?
E, evet, özenti.
Özenti diyoruz değil mi?
Farklılığı, çeşitliliği bir sağlayamıyoruz. Yani biz sağlayamıyoruz. Bu yönden biraz büyük bir eksiğimiz var. Ama gençlerimizde biraz da cesaret eksikliği var. E, biz alışmışız yani birazcık şeye alışmışız. Ya ben işimi kurayım, ben kendim kazanayım demek yerine ya ben aylık işte 4000 lira 5000 lira para alayım. Sabah 8'de gideyim, gece saat 12'de geleyim. Aylık patron bana 4-5 bin lira para versin yeter diyor. Oysa bunun yerine neden yani sabahtan akşama kadar başkasının işini yani açıkça söylemek gerekirse başkasının işini yapmak yerine neden kendi işini yapmayasın ki? Yani sonuçta senin de çoluk çocuğun var. Yani sosyalite anlamda biz çok kısıtlı şeylerimiz var zaten. Kısıtlıyız. Çocuklarımıza doğru düzgün zaman ayıramıyoruz.
Evet.
Eşimize doğru düzgün vakit ayıramıyoruz. Bu da sosyal şeye bağlı yani refaha bağlı. Birazcık ekonomik anlamda kendimizi düzeltirsek bu yönde de işte eşimize, çocuklarımıza, arkadaşlarımıza daha çok biz vakit de ayırabiliriz yani. Hepsi birbirine ilintilidir yani bunlar.
Evet hocam, teşekkür ederim. Hocam bir de şunu dikkat ettim. Bu batıdaki arkadaşlarım, yani doğuda gelen kardeşlerim, arkadaşlarım hiçbiri burada hayatında memnun değiller yani hiçbiri bu durumda memnun değiller. Yani gidip de memlekete gidip de bir hayvancılık yapabilir misiniz?
Evet, hayvancılık az önce aslında bu soru daha önce vermiş olduğum sorulara yani cevaplarla ilintili olarak yani bağlantılı olarak e, evet.
Gençlerde bahsediyorum hocam. Yani bir 45, 50, 60 yaşında bir insanın demiyorum. Bir 30-35 yaşında kişilerde bahsediyorum. Yani memlekete gidip de bir hayvancılık yapabilir. Doğru mu hocam?
Tabii tabii yine yapabilirler. Az önce dedim yani Fevzi abi örneğini ben özellikle başvuruyorum. Yani o örneğe başvuruyorum ama çünkü en güzel örneği o bize gösteriyor. Gençlerimizde dediğim gibi cesaret eksikliği var. Bunu görüp yani her sene en az 20 gün bir yıllık izinleri oluyor. Çoğunlukla bunu köyde geçiriyorlar zaten gençlerimizin çoğu. E, bunu gezmek hani tabii ki gezerler. Bunun yanında biraz da aslında ben ne yapabilirim buralarda? O zamanı da boş geçirmemek lazım. Ben burada bir düzen kursam acaba olur mu olmaz mı? Hayvancılık Yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Bunun aslında <clears throat> devletin çeşitli şeylerde bir desteği de var. Bunu çiftçi abilerimiz daha iyi bilir. Araştırırlarsa bunun şeyleri vardır. Devlet desteği var epeyce. Bunu yaparlarsa güzel dönütler alacağına ben inanıyorum yani. Çünkü benim çeşitli yerlerde mesela Muş'ta da arkadaşım var, Ardahan'da arkadaşlarım var. Bunun olumlu örneklerini, olumlu dönütlerini alıyorlar yani. Benden onlara tavsiye, yani rahat bir şekilde tavsiye edebilirim onlara. Bunu yapabilirler. Neden olmasın yani? Anne babaları bunu yapabilirlerse ki anne babamız tabii biz yani kötülemek amacıyla ben bunu söylemiyorum ama kendimizle onları bir kıyas ettiğimiz zaman tabii ki biz onlardan daha da şeyiz, bilinçliyiz. Bu bilinçli olmamızı da kalkıp bu şekilde avantaja çevirebiliriz yani.
Evet hocam, teşekkür ederim. Sizi de bu akşam bayağı yorduk, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Hocam size sorduğum soru bu kadar. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Başka bir zaman inşallah tekrar Harun hocamla karşınıza çıkarız. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun lütfen. İyi akşamlar. Görüşürüz.